Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada like atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs> Bugün e-futbol oynayacağız.
Ver lan. Arkadaşlar benim götüme sokuyorlar kalemi.
Arkadaşlar yanımda bir tane otistik kuzenim var.
Bokum kuzenin arkadaşım mal.
Arkadaşlar o benim engelli ya, o engelli. Tamam, onu takmayın siz. Benim sesimi dinleyin. Arkadaşlar bakın şimdi. Giriyoruz. Kaç gol atayım? Yorumlara yazmışsınızdır inşallah geçen gibi. Abi 6 gol at yazıyor. Abi 900 gol at. Oo çok. 900, ay 900
Bak gelenlerin şey.
900 yazamam arkadaşlar ama şey yapabilirim yani. 9 tane atarım. Sıfırları çıkarsak 9 tane atabilirim.
Mustafa Sandal kim aga?
Mustafa sen de ama. Sen takip mi göndermiş? Elimi bırakıyorum arkadaşlar, bakın. Fiziki kurallara göre. <laughs> Fiziki kurallara göre.
Ananı satayım like attım. Ne diyorsun değil mi?
Arkadaşlar like atın.
Bak bu da benim kuzenim aga.
Like atın. Ne olur like atın.
Bak bu da benim kuzenim valla.
Arkadaşlar fiziki kurallara göre bir kuzeninin kafasının üstüne elinizi koyun, bırakın, fiziki kurallara göre kafasına vuruyorsunuz.
Aga bak bu da benim kuzenim.
Arkadaşlar bir otistik kuzenim var. Kuzenimin. Kuzenimin kuzeninin kuzeni.
<coughs> Kuzenim kuzenim kuzenim.
Abi ben anlamadım. Abi ben anlamadım diyenler şimdi ben de seni. Abi sen de biz. Bak fiziki kuralları. Fizik kural. Arkadaşlar yardım edin. Üstüme ayı çıkıyor. Kuzenim 64 kilo 3. sınıf. Ben 4. sınıfım.
Bir şey diyemem.
67 kilo 3. sınıf. Ben 60. Ay ben 4. sınıfım. 60. 60 ne alakalı lan? 40 42 kiloyum. Yani bu böyle bir ayı. Ayı üstüme çıktı. Arkadaşlar ne olur bana yardım edin. Beni kurtarmamı istiyorsan 1 milyon like atın.
Arkadaşlar benim kurtulmamı için. Arkadaşlar ne olur yardım edin. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar üstüme çıktı. Arkadaşlar. Ne olur yardım edin. Haaland. Haaland çıktı. Haaland çıktı. En iyilerinden çıktı. Hiç Haaland'ım olmamıştı.
Harbi mi?
Harbi. 99'luk vardı. 101 oldu galiba şu an senin sayende.
Bekle ben açayım mı?
Açtım ki artık. 101 Haaland.
101 Ronaldo.
Ya sen nerede 101 Ronaldo nerede?
Valla çıkarttı.
Sen çıkartamazsın. Sen nerede 101 Ronaldo çıkartmak nerede? Hem 101 Ronaldo yok şu an oyunda. Mal işte bak arkadaşlar, salladı oradan belli oluyor yani. Sallıyor sallıyor. Arkadaşlar size bir oyun taktiği vereyim. 3 2 3 2 oynayın bak. 3 2 3 2 oynayın. 3 2 3 2. Arkadaşlar sizden bir seçeceğim. 1 3 2'yi hızlı söyler misin? Kuzenim 1 1 2 3 2'yi hızlı söyle.
1 2 3 2 2 1 2 3 1 2 1 2
1 2 ay 1 3 2 7.
1 2 3 7
Hayır 1 3 2 7.
1
3 2 7. Hızlı söyle.
1 2 3 7
Ya oğlum ya. 1 3 2 7.
1 Da da ya hadi ödev yapacağım.
3 2 7. Ben yapmışım sana.
1 2 Rhyme Scores. Ya ne yapıyorsun ya?
Ayağımı Allah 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 arkadaşlar. Fenerbahçe'nin gitmişsin ayaklarıma.
Evet arkadaşlar. Hayvan kilodu gözüküyor.
Arkadaşlar kilodum gözüküyor diyor. Kendisi 60 kilo dinozor dolaşıyor. Arkadaşlar.
Babamın donunu giyiyor.
Babasının donunu da giyiyormuş. <laughs> Babası 100 kilomuş.
Babam da 100 kilo.
Oha. Arkadaşlar ailecek ayı bunlar. Bunlar ailecek ayı. Annen kaç kilo? 175.
Yok.
85.
Yok o bir 57 var.
Ya senin annen daha kilolu. 57 olması için benim annem kadar zayıf olması lazım.
Anne kaç kilo?
50.
Anne.
Hı.
Mesela anne kaç?
Of. Arkadaşlar gördünüz mü kaleci çok iyi. Anne Ömer senden daha ağır. Arkadaşlar Ömer benim annemden daha ağır. Ablamla aynı kilo resmen ya. Bak ablamdan da ağırsın sen. Sen tümlecek bizim mahalleden ağırsın. Babam hariç. Babam 87 kilo. Babamla aranızda 20 kilo var.
Minutes is number 10, Erling Haaland.
Arkadaşlar iğne batırıyor. 2 dakika şunun kafasına ayağımı sokayım durun. Arkadaşlar. <laughs> Ye lan ayağımı. Evet, yarışmacımız Yaşar. Manuel Neuer attı. Attı. Hadi bu gel. Hadi bu gel. Hadi bu gel. Hadi bu gel. Arkadaşlar ağlıyor hemen. Arkadaşlar bak kalemini alıp müsait bir yerine sokarım.
Kırdı.
<laughs>
Şaka. Vallahi kırdım. Ya. Evet.
Bana göre kırıldı be. <laughs> Nerede lan? <laughs> Arkadaşlar arkadaşlar beni bastırdı ya.
Tam bıraktım. Sırtını. Aklım bırakayım.
Atom bıraktım çocuk. Arkadaşlar ağlıyor hemen. Arkadaşlar sizin için uzaktan atacağım. Bu yakın goller bana yakışmaz. Uzaktan atamayınca. Lan. Fiziki kurallara aykırı ama. Benim suçum bak, fizik var. <laughs> Fizik.
Biraz daha saklambaç mı?
Ben birazdan oynarız. Arkadaşlar fizik. Bir kuzeninizin kafasına üstüne elinizi koyun. Sonra bırakın kafasına, zaten şaplak atmış oluyorsunuz. Onu götüre de yapabilirsiniz. İstediği her yere yapabilirsiniz yani. Çünkü güzel bir şaplak diye ses çıkıyor. Ama biraz tombik olması lazım. Böyle götüne vurabilirsiniz. Uf, yemeğine. Oo. Ah.
Kalem.
Ya seninki 3 santim.
Ya.
3 santim. Senin kaç santim?
İçine kaç.
<laughs> Sen seni tamam mı?
Oldu.
<laughs> Benimki hiç içine kaçmıyor çünkü sen adam değilsin daha. Sen daha bebek. Arkadaşlar ben 15 yaşındayım.
Aynen.
O 3 yaşında. 3 yaşında 60 kilo.
Arkadaşlar aynı yaştayız.
Ne?
Sadece aramızda 8 yaş var.
8 yaş.
8 yaş.
Bak kendisi de itiraf etti.
8 yaş diyorum ya, 8 gün.
8 gün değil lan. Allah. Allah. Arkadaşlar.
Ölüyoruz evet.
Arkadaşlar bacaklarımı ayırıyor. Bacaklarımı bir aa. Oo gole bak. Aa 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 yapma. Ya yapma lan sapık. Şimdi gördüm ben. Bana annem şeydi uzay bölgeni bir yere dergilerse onu ağzına bir koyacağım. Ayağından tutup oraya yapmayacaksın aga. Hem yavaş vurdum bir kere. Allah. Allah.
There will be 3 minutes added time.
Hayır. Benim bayılttı kardeş. Allah kahretsin. Ah, ayıp ama Kadir. Burada şu Kadir'in videoları görünce.
The goal scorer for Turkey,
Evet.
Ama insan çarpmış.
number 10, Erling Haaland.
Bak baksana bir dakika.
Ne?
Hadi.
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any cars parked on the road outside the stadium.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok komik bir olay yaşandı.
Bu saatte Tamam.
Tamam. Önüme düştü. <laughs> İşte önüme düştü. Önüme düştü dedikleri herhalde bu. Önüme düştü dedikleri herhalde bu değil mi? Değil mi?
Fakat sizde bir tane top var. Ve havaya atıyordum büyüyordu.
O hayır, o gitti be ya. O çoktan gitti.
Ama benim
Arkadaşlar kaydı kapatıyorum yarrağımı yiyin.